Merhabalar arkadaşlar, Pratik Lezzetler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere dereotlu poğaça tarifi vereceğim. Dilerseniz malzemelere geçelim. İç harcı için 1 çay bardağı yoğurt, 1 çay bardağı sıvı yağ, yarım demet dereotu, yaklaşık 2,5-3 su bardağı un, 1 yumurta, 1 paket kabartma tozu, 1 çay kaşığı tuz. Üzeri için 1 yumurta sarısı, biraz çörek otu. Dilerseniz tarifimize başlayalım. Evet arkadaşlar, malzemelerimiz böyle. Şimdi iç harcını karıştırıyorum. Ben bir ölçü malzemesi yaptım. Ben iki ölçüden yapıyorum. Bunları iyice karıştırıyoruz. Sonra içine kabartma tozuyla şimdi unumuzu koyuyoruz. Yalnız un miktarı değişebilir. O yüzden yavaş yavaş koymanızı öneririm. Kabartma tozumu da ekledim. Önce böyle karıştırayım. Sonra elimle yapacağım. Biraz daha koyayım. Hamurumuz ne çok sert ne de çok yumuşak. Böyle ele yapışmayan bir kıvamda olması gerekiyor. Ben iki ölçüden yaptığım için burada unum çok görünebilir. Bunu güzelce yoğuruyoruz. Şekil vermeden önce hamurunuzu 10-15 dakika dinlendirmenizi tavsiye ederim. Ceviz büyüklüğünde hamurlar alıyoruz. Buraları hızlı geçeceğim. Poğaçalarımız hazır. Herkese afiyet olsun.